Merhaba arkadaşlar, uzun süredir videosuz kalmıştık. Ses kalitesi yine kalitesiz olacaktır. Telefondanız. Şimdi öncelikle siz gelmeden önce hileli indirmiştik oyunu. Sonra hileli S C S C yazmayın. Tamam. Şimdi oyna. Su engeli. Klasik. Ferrari'yi geçiyorum. Şunlardan oldum. Oyun da birazcık kasabilir. Arkadaşlar, kardeşim de arkada Enes Batur izliyor ama eski videolar. Günümüz videoları iyi olmuyor. Bir de sakalsız hali. Karizması çizildi adamın. Yağı düşürdü.
Arkadaşlar ben Enes Batur'un çok sarışın ve sakallı halini daha çok seviyorum. Öylesi daha güzel oluyor ama nedense şimdi sakallarını birinin gıcığına kesti.
Ve başlıyoruz ilk yarışımıza. Bakalım hedeflerimiz tamam. Şimdi kamerayı aksiyon kamerası yapıyorum ki daha rahat görelim yolu. Arabamız da gayet hızlı. Hileli indirdik. Arkadaşlar, bundan bir önceki videomuzda ses kapalı unutmuşuz. Ondan dolayı dediğimiz birçok şeyi kaçırmışsınız. Hatta biz bir iki sırayı hileli indirdik diye yazmıştık. Birisi hilesiz olduğunu zannetmiş ve daha hilesiz indirdiğimizi sunduğumuzu zannetmiş ama aslında hileli demiştik ve ses kapalı unutmuştuk. Sizin suçunuz. Ses kapalı unuttuk. Arkadaşlar, arkadaşlar değil, Golden Freddy ve Buz Freddy. Kaç yaşındasın lan sen? altıya gidiyorsun, size geçecek kişilere şov yapıyorsun. Abonen çok olabilir. Bu hiç umurumda değil. Videolarına emek veriyor olabilirsin. Bu da hiç umurumda değil. Bazı videolarımız için ama biz bir saat, iki saat kayıt alıyoruz. Daha doğrusu kayıt almaya uğraşıyoruz. Ve bunun sonucu da çöp oluyor. Ve bu arada size bir şey demek istiyorum. Komünizm sizin oyuncağınız değil. Golden Freddy ve Buz Freddy. Yorumlarında bir şey gördüm. Bir, bir komünist de sana sinirlenmiş. Benden söylemesi.
Şimdi arkadaşlar tüm sınıflardan arabaları kullanabiliyoruz. Ben bir tane araba almıştım şurada, sarıydı. Şurada. Şuradaydı. Evet bu. Şu evet çektim buradan. Tamam, her şeyimiz aktif durumda. Hadi be. Arkadaşlar uzun kayıt alamayacağım. Yarın ya da iki gün sonra part ikisi gelecek tekrar. Asfaltı ağlatmaya devam ediyoruz. Bir tık haksızlık oldu. Hadi hayır. Arkadaşlar. Aa dur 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 hile açtı herhalde demeyin. Ki zaten o videonun hileli olduğunu da söylemiştim. Buradan hızlı bırakmaya devam atayım. Tamam. Bu hedefleri tamamlamış. Asphalt Nitro oynuyorsanız sakın hedeflerinizi takmaya başlamayın. Yarış ortasında. Şimdi buradan Nitro'nun en faydalı olduğu yer herhalde oraydı. Arkadaşlar müzikleri de kapatacağım. Aynen. Hatta şimdi gözünüzün önünde kapatayım müziği. Ha şöyle ya. Ve haksızlık olduğundan dolayı birinci olduk. Daha arabanın stok hali bu. Şimdi buradan Mini Cooper S W gibi. Bakalım hiç İngiliz anahtarımız yok. Ondan dolayı
Ben de seni izleyeceğim.
ve ondan dolayı kutu açacağım. Derken kutu da açamıyoruz.
Acaba neden oldu bu?
Şöyle araba boyasını. Tuning.
Arkadaşlar belki sonraki bölümlerde ben V I P olarak da indirme imkanım olabilir.
Şimdi her kutu, her kutudan daha doğrusu kaç, bundan iki tane, öbüründen üç tane anlarsınız işte. Dur be.
Arkadaşlar ben de bu sıra size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sponsor değildir kesinlikle arkadaşlar. Zaten zaman geliyor. Niye sponsorumuz olsun ki?
Yani kaç yaşında çocuklar? on iki yaşındayım.
Bir şey demek istiyorum size arkadaşlar. Aslında yorumlara gıcık bir oyun yazın. Şimdi durdurup yazabilirsiniz. Benim bildiğim bir tane gıcık oyun var. Onu söylemek istiyorum size. Cuphead. Cuphead o kadar <laughs> eski çizgi grafiklerine sahip olduğu için bir de iki kardeş tarafından yapılan bir oyun.
Valla ben bu oyunu oynarım bitiririm neresi zor derseniz bence çok erken konuşmayın.
Evet. Çok erken konuşursanız bunu daha önce Ali Deniz Çelebi de yapmıştı.
Ah.
Ali Deniz Çelebi bayağı gıcık oldu oyunda. Hatta nostalji diye eski adaları bir kere daha oynadı. Eski adaları falan. Çok gıcık oldu ilk bölümde. İlk bölüm ama tek bir fark var. Sadece konsoldan oynadığı için çok gıcık oldu.
Siz siz olun, sakın bir oyunu küçümsemeyin. Valla modifiye seansına gitti vaktimiz, bu da iyi oldu. Sohbet etme şansımız oldu. Ben şu frenleri de geliştirip... Arkadaşlar arabayı boyadım. Umarım, umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bir ara Samet Karataş izliyordum. Birisinin yorumunda şöyle bir şey gördüm. Umarım bu oyun daha fazla kişinin gözüne gelir diye. Birisi şöyle dedi. Umarım demeyeceksin, inşallah diyeceksin. Belki adam Hristiyan, sen ne biliyorsun?
Cidden.
Duyar adamlar bunlar.
Arkadaşlar Kaiser'i biliyorsunuzdur bazılarınız. N P C olayı var. Herkes Müslüman olarak görüyor. Niye burada böyle yapılar var? Şimdi şöyle camiler yaptırın daha iyi diyenler olacaktır. Tabii hepimiz Müslüman ama onların dini o. Ülkenin resmi dini olduğu için hatta ondan sonra umarım diyen İnşallah İnşallah yazarken yazım hatası yaptığını sandım ama bilerek yapmışsınız. Tamam kanka, en çok dine sen bağlısın diyeyim tabii ben ona.
Arkadaşlar ama ben size bir şey diyeyim. Bana dini ol, daha doğrusu dinini, dini olmanızı Allah'a gösterin. Bana, bana önemli olan medeni olmanız.
Yani din insanların arasında bir şey değildir. Allah, Allah hepsi arasında bir şey değil. O yüzden o diğer adamlara başrol yapmak neyse yani değil. Ondan animasyon, yeni bir animasyonunu da göstermişlerdi bana. Mesela sokakta animasyonda bir adam ve karısı bebekle geziyor. Adam da diğer adammış. Çocuğa laf etti. Şöyle dedi. O çocuğu nasıl yaptın? Hayal etmeyecekler. E bir zahmet etmesinler yani. O zaman sen niye onlara da lafsın diyor onlara yani. Böyle diğer adamlara sakın kanmayın. Onlar ne çok sağlar.
Ve yarışımızı bitirdik. Videomuzu da burada sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle de
Kanalımıza abone olmayı.
hayır. Neyse, tekrardan soruyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar bekleyin. Benim dilim kaymış çünkü bazı YouTuber'lar benim dilimi de değiştirmiş gibi oldu ama iyi geldi bu bana. Çok teşekkürler.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.